Bundan sonra alemde Şevko diye bir adamın olmadığını, bütün haklarını ve mekanlarını Çakır'a devrettiğini ve bundan böyle hayatta kalmak istiyorlarsa bize tabi olmaları gerektiğini söyle. Ortalığı öyle bir karıştır ki Şevko ölümüne gelsin. Babası olmayanın adını koymak bize düşmez ama canını almak düşer. Çok kan akacak ulan! Çok kan akacak!
Memati, ortalığı ayağa kaldır. Güneş yokken gözlük takan adam benimdir. Kim ki bu evde ocak açar, saklar, izini vermez, akşam evine giremez, sabah dükkanına giremez.
Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Gidip basalım mekanlarını. Alıp sorgulayalım ha.
Aa, bizi başkalarına ihale etmişler. Toplayıp tası tarağı, gitme vaktidir.
Senin bu dediğine kaçma, kralın dediğine de dangalaklık derler. Ben o halonun 10 kağıdını almadan şuradan şuraya gitmem lan. İstanbul'dan böyle kaçarsak bizi dağda ne yaparlar lan? Maymun eder oynatırlar. Yürüyün gidiyoruz.